Selamlar arkadaşlar, İddaa Uzmanı kanalımıza hoş geldiniz. Dün vermiş olduğumuz kasa katlama kuponumuz tutmuştur. Oynayanları tebrik ederiz. Beşiktaş Konyaspor maçına 2.5 üstü vermiştik. Beşiktaş'ın çabası sayesinde diyebilirim. 3-0'lık skorla 2.5 üstü geldi. Aslında Konya'dan da gol bekliyordum ama 10 kişi kalmaları gol atmalarına engel oldu diyebilirim. Belenenses Sporting Lisbon 1.5 üstü vermiştik. 3-1'lik skorla Sporting Lisbon Belenenses'i geçmeyi başardı. Oradan da kazancımız oldu. Sevilla Real Valladolid maçına da 1.5 üstü vermiştik. 1-1'lik skorla tamamlandı karşılaşma. Oradan da istediğimizi aldık. Oynayanları tekrardan tebrik ediyorum. Ve bugünkü kasa katlama kuponumuza geçelim dilerseniz. Evet arkadaşlar, bugünkü kasa katlama kuponumuzda 3 karşılaşmamız var tekrardan. Mönchengladbach, Hertha Berlin, Göztepe, Alanyaspor, Lazio, Fiorentina karşılaşmalarını seçtik sizler için. Dilerseniz ilk karşılaşmamız olan 16.30'da başlayacak olan Mönchengladbach Hertha Berlin maçıyla başlayalım. Mönchengladbach Şampiyonlar Ligi biletini aldığı gibi bir şey artık. Bu karşılaşmadan alacağı 3 puanla bunu garantilemiş olacak. Son karşılaşmalar artık. Hertha Berlin hedefsiz orta sıralarda 41 puanla. Düşme tehlikesi de yok. Yukarılarla bir ilgisi alakası da yok. Bu maçta Mönchengladbach aslında beraberlik dahi yetebilir. Leverkusen'in puan kaybetmesi doğrultusunda ama Leverkusen'in de kendi evinde Mainz'ı yeneceğini düşünüyorum. O yüzden riske atmayacaktır Mönchengladbach. Bu karşılaşmadan galip gelmesini bilecektir. Oran 1.25 arkadaşlar. Bu oran düşmeden oynarsanız kasa katlama kuponunuzda değerlendirebileceğiniz maçlardan bir tanesi. İkinci karşılaşmamıza geçelim.
İkinci karşılaşmamız Göztepe Alanyaspor. Turkcell Süper Lig'den. Bilindiği üzere Alanyaspor'un maçları gollü geçer. Alanyaspor 44 puanla 6. sırada bulunuyor. Göztepe 37 puanla 8. sırada bulunuyor. Bu karşılaşmada karşılıklı gollerin olacağını düşüncesindeyim açıkçası. Yani bol gollü de geçeceğine inandığım karşılaşmalardan birisi. Ama biz kendimizi garantiye alacağız kasa katlama kuponunda. Bu karşılaşmada son maçlarına bakacak olursak Alanya Yeni Malatya Göztepe karşılaşması Göztepe'nin 2-1'lik mağlubiyetiyle sonuçlanmıştı. Göztepe ondan önceki karşılaşmada Trabzonspor'a 3-1 yenilmiş. Daha öncesinde Rizespor'u 2-0 mağlup etmiş. Göztepe'nin kendi evinde gol atacağına inancım tam arkadaşlar. Aynı şekilde Alanyaspor'da skorer bir takım. Buradan var seçeneği çıkar ama ben burada 1.5 üstü düşünüyorum. 1.5 üstünün oranı da 1.25 arkadaşlar. Kasa katlama kuponumuzda değerlendirelim bunu. Dilerseniz 3. maçımıza geçelim. Üçüncü ve son karşılaşmamız İtalya Serie A'dan arkadaşlar. Maçın başlama saati 22.45. Lazio Fiorentina karşılaşması. Lazio'nun son maçlarına bakacak olursak 4 galibiyet 1 mağlubiyeti bulunuyor. Fiorentina'nın 3 beraberliği, 1 galibiyeti, 1 mağlubiyeti bulunuyor. Şöyle puan durumuna göz atalım. Lazio Juventus'un ardından ikinci sırada. Puanı 62. Bu maçı aldığı takdirde 4 puana düşecek fark. Fiorentina'nın 31 puanı bulunuyor. Lecce ile arasında 6 puanlık bir fark var. Lecce'nin de bir maç fazlalığı bulunuyor. Dün Juventus'la oynadı ve Juventus Lecce'yi 4-0 mağlup etmeyi başardı. Lazio burada takılmak istemeyecektir. Hani bu maçtan puan kaybı yaşarsa şayet Juventus ipi göğüsleyen taraf olacak. O yüzden Lazio'da kolay lokma değil. Buradan Fiorentina'ya eli boş göndereceğine inanıyorum. Bu maç için tahminim Lazio 1 diyorum arkadaşlar. Burada 1.65 olarak gözüküyor. Yalnız şu an 1.55 civarında yanılmıyorsam. Maç sonucu 1'in oranı. İyice düşmeden bu maçı da değerlendirin arkadaşlar. Kuponlarınızda yer edinin. Kasa katlama kuponumuz bu şekildeydi. Dün kazandık. Bugün de kazanmak istiyoruz. Bu kuponu da değerlendirin arkadaşlar. Herkese bol şans, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Esen kalın.